Sevgili izleyiciler, Şehrin Nabzı Sağlık Köşesi'nde birbirinden başarılı isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyor. Dermatoloji uzmanı Ömür Tekeli konuğumuz. Merhabalar Ömür Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vermiş olduğunuz hizmetleri konuşacağız. Burada kliniğinizde bayağı bir sağlık hizmeti veriyorsunuz. Özellikle de estetik alanında biliyorsunuz beyefendilerde ama en çok hanımların tercihi. Öncelikle sizleri tanıyalım.
Tamam. Gerçekten %90 hanımlara, %20 de erkeklere hizmet eden bir klinik burası. Biz iki dermatoloğuz. İki dermatolog olarak sahipleniyoruz hastalarımızı ve uzun soluklu olarak takiplerini yapabiliyoruz böylece. Ve klinikte hastalarımızın özgüvenlerini arttırmak adına küçük dokunuşlar yapıyoruz. Bunu yaparken hem enjeksiyonel yöntemleri hem de teknolojileri birleştiriyoruz ve bu çok fark yaratabiliyor. Hızlı sonuçlar görmeyi seviyoruz ikimiz de ve geçmişte yaşadığımız bazı dermatolojik rahatsızlıklar var. Her ikimiz de akne hastasıydık. O yüzden Evşen Altunay da ben de hastalarımızın özgüvenleriyle ilgili artışlar sağlayan uygulamalar yapmak bizi çok mutlu ediyor. Ben dermatoloğum ve dermatolojide daha konvansiyonel tedaviler değil de daha çok enjeksiyonel yöntemler, lazerler ve elektronik bazlı cihazları kullanmayı tercih eden, seven, bunlarla güzel sonuçlar yakaladıkça bu konuyu daha da tutku haline getirmiş bir dermatoloğum. Bu enjeksiyonel ve teknolojik uygulamalarla küçük dokunuşlar ve farklılıklar yaratabiliyoruz. Bunları çok severek uyguluyoruz. Artık bir tutkumuz haline geldi.
Evet, zaten dermatoloji sizin alanınız ama onunla birlikte burada vermiş olduğunuz diğer hizmetler nelerdir? Bunları da detaylı bahsedersek sevinirim.
Tabii. Hastalarımızın aslında gidişatları ya da anti-aging olarak koçluğu bütünsel bir yaklaşımla ancak ele alınabilir. Bu yüzden aslında hastalarımızın yaşam şekilleriyle ilgili dokunuşlar yapmayı da seviyoruz. O yüzden mutlaka hastalarımızı bir diyetisyen kontrolünde ele alıyoruz. Bir akne hastasının nasıl besleneceğini bazen belirleyebiliyor ya da bir uygulama yapıyor, elastikiyet kaybını giderebiliyor. Bir yandan da hastaların karbonhidratla ilişkilerini düzenleyebiliyor ve onların daha hızlı yaşlanmalarını engelleyecek uygulamalar ya da dokunuşlar yapabiliyoruz.
Yani botokstan cilt tedavisine, cilt tedavisinden gençleşmeye ve lazer epilasyonlarına kadar, dolgu işlemlerine kadar bütün tedavileri yapıyoruz burada. İsterseniz ciltle başlayalım. Az önce dediniz ki bazı aknelerden bahsettiniz.
Şimdi ciltte bazı problemler çok eskiye dayanır ve bunlar daha kalıcı olabilir. Doğum lekeleri gibi, çok çocuk yaşta maruz kalınan güneş lekeleri gibi. Ve bu lekelere tedavi kolay kolay bulunamıyor. Bazı yerlere gidiliyor ama kalıcı sonuç elde edilemiyor. Siz bununla ilgili hangi tedavi yöntemleri uyguluyorsunuz Ömür Hanım?
Aslında bununla ilgili bildiğim bütün yöntemleri kombine olarak uyguluyorum. Çünkü bu işler tek bir uygulama yaptım ve sonsuza kadar mutlu yaşayacağım şeklinde sonuçlanmıyor. Örneğin akne izleri eğer genç yaşlarında kişi güneşe maruz kaldıysa çok daha kolay cilde fixlenebiliyor. O zaman cildin hem içerisindeki pigmentasyonu tedavi etmeniz gerekiyor, hem de içerisindeki skarı aşağıdan yukarıya doğru doldurmanız ve o doldurduğunuz yerde coğrafyayı düzeltmeniz gerekiyor. Yani birkaç noktasına birlikte dokunmanız gerekiyor. Bu arada da yara iyileşmesi uygun olsun diye, düzgün olsun diye aslında hastanın beslenmesini de düzenlemeniz gerekiyor. O yüzden hem akne tedavileri için mikro iğneli uygulamalar ve leke tedavilerinde kullandığım lazerleri uygulayabiliyorum. Hem de aynı zamanda hastamızı diyetisyenle görüştürüp örneğin süt ürünlerini keserek hastanın hayatında önemli bir değişiklik sağlayabiliyor ve başarılarımızı arttırabiliyorum.
Tedaviyi doğru beslenmeyle destekliyorsunuz.
Mutlaka.
Bu önemli. Peki beslenme için özellikle cildinize şu iyi gelir diyebileceğiniz besinler var mı? Mesela salatalığın, aloe vera'nın iyi gelebileceğini çok duyuyoruz.
Doğru. Şöyle aslında bütün minerallerden zengin olan, özellikle de gündüz sebze ağırlıklı, özellikle yeşil sebze ağırlıklı mutlaka herkesin beslenme şeklinde bir parçanın olması gerekiyor. Kuru yemişlerin olması gerekiyor. Özellikle badem ve cevizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu yara iyileşmesine çok kullanılan mineralleri bize sağlayabiliyor. Ama içerisindeki C vitamini nedeniyle yeşil sebzeler önemli. Protein için mutlaka yumurta gibi ya da et gibi, et suyuna çorba gibi şeyler öneriyoruz. Ancak bazı hastalar etten uzaklaştığı için bazen bazı kolajen içecekleriyle de yaramızı en azından sarmaya çalışabiliyor ya da eksiği bu şekilde tamamlayabiliyoruz.
Ve az önce bazı süt ürünlerini kesiyoruz dedi. Bunu hangi tedavi yöntemi için uyguluyorsunuz?
Kesin. Özellikle akne hastalarında hayvanların sütünde bulunan hormonların provoke edici olduğu tespit edildi. O yüzden bunları kestiğimizde o provokasyonun, yani yeni akne çıkışlarının belirgin olarak azaldığını gözlemledik. O yüzden peynir, taze günlük süt gibi çok daha hormon konusunda bizim için sıkıntı yaratabilecek gıdaları kesmek önemli bir fark yaratabiliyor.
Lekenin tamamen ortadan kalkma süreci lekeye de bağlı mı biraz?
Çok doğru. Lekelerin tipleri var. Akneye ait leke tipi çok daha kolay kontrol altına alınabiliyor. Ama melazma dediğimiz belalı ve aslında çok fazla ayağı olan ve her ayağına küçük küçük dokunmamız gereken leke türleri var. O leke türlerinde biz de bir sürü yöntemi kombine ediyoruz. Örneğin Q-switch lazer ya da Pico lazerle lekeyi küçük parçalara ayırıyor. Aynı zamanda da altındaki damarları söndürmek için damar lazerini uyguluyor. Bu arada deriyi kalınlaştırarak bağışıklık sistemini güçlendirebiliyoruz ve bunun için saten dolgu gibi deriyi hızlı kalınlaştıran yöntemleri kombine edebiliyoruz. O yüzden bir şeyle tedavi edilmiyor.
Bu saten dolguyu çok sık duymuyoruz aslında. Nasıl bir tedavi yöntemi Ömür Hanım?
Tamam. Saten dolgu daha çok anti-aging için derisi incelmiş hastalarda daha popüler olan bir uygulama. Ama benim için deri ne kadar kalınsa benim verdiğim etkiye o kadar güzel tepki verir diye kullandığım bir tedavi yöntemi. O yüzden pek çok dermatolog artık deriyi güçlendirmek için, yer çekimine bile daha zor teslim olmasını sağlayabilmek için kullanıyor. Çünkü saten dolgu dediğimiz şey derinin içerisine enjekte ettiğimizde böyle kağıt gibi yayılan bir dolgu. Derinin hiç şeklini değiştirmiyor, coğrafyayı hiç değiştirmiyor. Ama derinin içerisine incecik böyle bir kumaş gibi yayılınca, o yüzden saten kumaşa benzetiliyor. Yayılınca derinin su tutma kapasitesini arttırıyor. O ince kırışıklıkları açıyor, hemen parlamasını sağlıyor. Işıkta çok daha aydınlık ve sağlıklı bir görüntü elde etmemizi sağlayabiliyor. Aynı zamanda da bağışıklık sistemi güçleniyor derinin kalınlaştıkça ve nem tutuşu arttıkça.
Bir de kalıcı benlerimiz var. Bu benlerin estetisyenlerde alınmaması gerektiğine dair bazı bilgiler de var.
Çok doğru.
Çünkü kanser etkisi yaratabiliyorlarmış. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Çok doğru. Şöyle, dermatolog olduğumuz için dermoskopla beni muayene ediyoruz. Bazı ben olarak sanılan şeyler et benleri, onları halledebiliyoruz. Ama et benlerinin dışındaki benler muayene edildikten sonra mümkünse incecik böyle bir mekik gibi bir küçük parça alınarak deriden yok edilirse ya da alınırsa ve sonra da patolojiye gönderilirse bu en doğru yolculuk oluyor. Artık buna inanıyoruz ama dünyada lazerlerle benleri tedavi eden doktorlar var ve işlerini de bazen çok düzgün de yapabiliyorlar. O yüzden farklı farklı bilim insanlarının farklı yoğurt yiyişlerinin olabileceğini anlatmak lazım. Ama biz daha çok et benleriyle ilgileniyoruz ve et benlerini çok kolay koterle ya da lazerle tıraşlayarak alabiliyoruz.
Ve estetik önemli bir alan. Yurt dışında çok güzel ilgi görmeye başladık. Sağlığa geç atıldık bu alanda ama Türkiye olarak hızlı ilerledik. Sizin de bunda katkınız büyük tabii ki. Siz yurt dışından gelen hastaları nasıl ağırlıyorsunuz, neler yapıyorsunuz?
<laughs> Yurt dışından gerçekten takip ettiğimiz çok hastamız var. Amerika'dan, Londra'dan, Amsterdam'dan, hatta Azerbaycan'dan ve Dubai'den yoğun bir hasta akışımız var buraya. Her zaman düzenli olarak gelemeyebiliyorlar ama 3 ayda bir, 6 ayda bir ya da senede bir gelebilen hastalarımız var. Ve şöyle bir avantajım oldu bu sektörde çalışırken. Ben bir dolgu eğitmeniyim. International eğitmeni oldum Restylane diye bir markanın. Ve o sırada pek çok meslektaşımla tanışma olasılığım oldu. Tüm bu şehirlerden ya da ülkelerden. Ve oralarda mesela hastalarıma bazen uygulamalar yapıyorum. Sonra hemen arkadaşıma yazıyorum. Ben uygulamasını yaptım, sonra sen kontrol eder misin diye. O yüzden aslında bu network'üm beni çok daha uluslararası, farklı farklı ırkları, farklı farklı cilt türlerini tedavi etmem konusunda zenginleştiren bir unsur oldu. Ve orada hepimiz birbirimize sahip çıkabiliyoruz, birbirimizin hastalarına sahip çıkabiliyoruz. Yani aslında burada tek bir beden gözüküyorum ama aynı yüreğe sahip, aynı hassasiyete sahip dünya üzerinde pek çok doktor tanıdım. O yüzden o doktor arkadaşlarımı da bazen seferber ederek hastalarımın sorumluluğunu alıyorum. Sanırım hayatımdaki en önemli şey değişiklik bu oldu ya da mesleki olarak ilerleten beni bu oldu. O yüzden de pek çok ülkeden gelen bu hastaları burada birkaç gün içerisinde lekesi varsa lekesine dokunarak ya da yorgunluğunu hızlıca değiştirmek istiyorsa dolgularla dokunarak ama bazen kontrollerini bu farklı ülkelerdeki meslektaşlarıma yaptırarak hastaları bütünsel olarak sahiplenmiş oluyoruz. Bu da onları çok mutlu ediyor. O yüzden artık onlarla akraba gibi oluyoruz. Ve de siz bilmezseniz farklı ırkların farklı ihtiyaçlarını, herkesin Türk gibi bir beklentisi yok. Yani kimisi çok daha sade hatları seviyor, kimisi sadece lekesiz olmayı dünyanın en güzel duruşu olarak görüyor. O yüzden onları kendi dünyaları içerisinde empati yaparak algılayabilmek ve ona göre tedavilerini yönetebilmek müthiş bir deneyim. Bu anlamda da bayağı önemli bir farklı gruptaki, etnik gruptaki hastayı takip ettiğimi söyleyebilirim.
Gerçekten hiç bu açıdan bakmamıştım ben de. Şimdi bu hastalar, yurt dışından gelen hastalar bazen uzun süreli kalabiliyor. Ama bazen de işte bir uçakla gelip 2 gün kalıp hemen gitmeleri gerekebiliyor. Bir gün için bile gelenler var biliyorsunuz.
Çok doğru.
Onlar için kısa süreli sonuç alabilecekleri tedaviler var mı peki?
Var. Mesela gıdısı için gelen hastalar var. Gıdısı için mesela Ulthera, Tight Sculpt ve de gıdıyı eriten bazı mezoterapiler var. Üçünü aynı gün uyguladığımda hasta bir hafta 10 gün içerisinde bu bölgesindeki süzülmeyi ve daha çene hattının net çıkmaya başladığını görebiliyor.
Aynı kişi acaba çene kontürümü daha da net yapabilirim diye daha yüksek bir beklentiye sahipse o zaman bu uygulamaları bir de çene dolgusuyla tamamlayabiliyorum ve onu bir gün içerisinde tüm bu işlemleri yaparak aynı gün mezun edebiliyorum. Örneğin bu önemli bir dokunuş. Bazı akne hastalarım uzun süre kısır döngü içerisinde kaldıkları için o çıkmazdan sadece bir gün burada geçirerek çok daha kolay bir şekilde o kısır döngüden çıkabiliyorlar. Yani ben piko lazerle yağ sekresyonlarını dengeleyebiliyor, mikro iğneli uygulamalarla kolajenle boşlukları doldurabiliyor. Ama aynı zamanda çukurları da saten dolgu gibi bir uygulamayla coğrafyayı düzleyecek şekilde tamamlayabiliyor ve öyle mezun edebiliyorum. Bu onu bir sene boyunca büyük akne çıkışından koruyabiliyor. O yüzden hayat kalitesinde de önemli bir fark sağlayabiliyor. Bazen bir gün bile önemli bir fark yaratabiliyor. Tabii pek çok başka yapabileceğimiz şey de var. İşte bölgesel sıkılaşmayla ilgili de uygulamalarımız var. Örneğin Emsculpt denilen kasları çalıştıran bir uygulamayla yağ dokusunu odakladığımız Tight Sculpt denilen bir uygulamayı aynı gün yaparak işte love handle dediğimiz ya da göbekte bir türlü gitmek bilmeyen yağlarımızı götürmeyi sağlayabiliyoruz.
Yine botoksta kısa süreli uygulanabilecek tedavi değil mi?
Çok doğru. Yani bir tek uygulamayla 3-4 gün içerisinde etkisini göstermeye başlıyor. 2 hafta sonra o bölgenin süt liman olduğunu görebiliyor ve kişiyi 4 ay boyunca o bölgede herhangi bir şeyin sabitlenmesini engellemek adına daha dinlenmiş, daha diri gösterebiliyor.
Şimdi alanınızla ilgili çok değerli bilgiler verdiniz. Biraz da ekibinizi konuşmak istiyorum ben Ömür Hanım. Biz de ekibimizle birlikte geldik. Çok sıcak karşılandık, çok güler yüzlü karşılandık. Kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz ve ekibimizi seçerken nelere dikkat ederiz?
Çok doğru. Steve Jobs'ın bir lafı var. Hayata bir daha gelseydim, ekibimi oluştururken onların entelektüel özelliklerine dikkat etmekten daha çok vicdanlarına ve karakterlerine dikkat ederdim diye. Ben gayet donanımlı bir ekip seçtim ama benim için her zaman öncelik çok iyi kalpli olmaları, çok iş bitirici ve yardımsever olmalarıydı. Ve bu anlamda da şanslıyım. Böyle bir hayat bana böyle bir ekip kurmamı sağladı. Çünkü bazen şans da çok önemli.
Kesinlikle.
Ve bu iyi kalpli ekiple çok hızlı bir şekilde hemşirem var, 3 tane asistanımız var. Biz iki doktor farklı farklı odalarda uygulamalarımızı yaparken hem temizliği sağlıyorlar hem de çok daha işlerin kusursuz bir şekilde halledilmesiyle ilgili önemli bir aslında projelendirme yapıyorlar mutfakta. Ve onların sayesinde hem buradan hızlı mezun edebiliyorum, hiçbir hastamızı bekletmiyoruz, ona çok önem veriyorum. Hem de hastalarda birkaç uygulamayı üst üste yaparken çok daha kusursuz işler çıkarabiliyoruz. Çok daha onları acısız bir şekilde, ön hazırlıkları çok daha iyi bir şekilde yapılmış bir serüvenle bu klinikten uğurlayabiliyoruz.
Ve
Ama şöyle 12 kişilik bir ekibimiz var. 12 kişilik ekibimizin içerisinde 3 asistanım, 2 hemşirem ve aynı zamanda işte telefonlara bakan bir klinik psikologumuz. Aynı zamanda da işte resepsiyonda ücretleri almayla ilgili bir ekibimiz, 2 tane servis elemanımız, valemiz her zaman herkesin ihtiyacına yardımcı olacak şekilde seferber oluyor. Bir yine Alparslan Bey diye bir genel müdürümüz var. O herkesin hem psikolojisinden hem de böyle mutlu mutlu klinik içerisinde çalışmasından sorumlu. Maddi manevi herkese yeterli bir hayat sağlamaya çalışıyoruz.
o kadar güzel mesajlar verdiniz ki hiç bölmek istemedim Ömür Hanım. Ama öyle değil midir? Yani cilt, yüzümüz tamamen özgüvenle ilişkili değil midir?
Tabii mutluluğumuzla, gezdiğimiz, hayallerimizi gerçekleştirdiğimizle, yani emin olabilirsiniz ki diyelim ki bir kusur var, bir çukur var ve onu dolduruyorsunuz ve o çukur nedeniyle bir kadın kendisini yeterince cesaretli hissetmeyebiliyor ve onu dolduruyorsunuz ve hayalleriyle ilgili aslında o bir şarj olabiliyor ve uçuyor gidiyor.
Gittiğimiz yerden.
Yani o yüzden o kadar küçük şeylerin o kadar büyük değişiklikler yapabildiğini gördüm ki, ya da bir dudak damak yarığı var. Lazerle onun izini mesela kaybetmiştim. Bir tane hastam diş hekimi oldu ondan sonra. Yani ve bir sürü insanın hayatına başka şekillerde dokundu. Yani o zamana kadar üniversiteye gidebilecek bir özgüveni bile bulamamıştı kendinde. Yani buralar çok üzücü. Ama buraları değiştirebildiğim için mesleğime aşığım. Yani iki mesleğine aşık doktor olarak güçlerimizi birleştirip şimdi daha çok kişiye dokunabiliyoruz. Daha çok kişinin sorumluluğunu sadece klinikte değil, evlerine gittiğinde de her şey yolunda mı? Bir sıkıntın var mı? Ağrı çekiyor musun? Ödemin var mı? Senin için yardım edebileceğim bir şey var mıyı soracak bir şekilde onları buradan mezun ediyoruz ya da burada ağırlıyoruz.
Peki, değerli bilgiler verdiniz bize. Son olarak ekran başındaki izleyicilere, estetik kaygısı olanlara neler söylemek istersiniz?
Tamam.
Bence ilk aklımızda tutmamız gereken şey, hayatta her kusurumuzu gidermek zorunda değiliz. Bizi çok aşağıya çeken, özgüvenimizi çok düşüren şeyleri ön plana koymak, küçük ulaşılabilir hedefler koymak, o hedeflere ulaştıkça bir sonrakini en azından ilkinin güzelliğini alabildiğini yaşadıktan sonra planlayarak aslında bizimki gibi klinikleri ziyaret etmenizi öneririm. Aksi takdirde hayatta mutluluğu kaçırırsınız. Çok önemli olan şeyleri tedavi ettirin. Biz onu kendi derdimiz ediniriz. Ama her küçük kusurunuzu da kafaya takmayın. Bu hayatı ıskalamanızı sağlayabilecek bir yanlışlık olur. Lütfen hayatı ıskalamayın. Ayrıca sizin huzurlarınızda kendi ekibime teşekkür ediyorum. Çünkü çok özel bir seferberlik sürdürdüler ve herkesi, buraya gelen tüm misafirlerimizi, tüm danışanlarımızı, tüm hastalarımızı korudular. Bu çok değerliydi. Sizlere teşekkür ediyorum. Dilimiz oldunuz, kendimizi ifade etmemizi sağladınız. Minnettarız. Çünkü burada küçük bir dünyamız var. Çok fazla hasta kabul edemiyoruz ama kabul ettiğimiz hastalarımıza çiçek gibi bakıyoruz. Bunu da dünyaya iletebilmemiz için aracı olduğunuza çok minnettarım. Çok teşekkür ediyorum.
Bizler size ve ekibinize çok teşekkür ederiz Ömür Hanım. Başarılarınız daim olsun. Sevgili izleyiciler, sizlerin huzurunda bu şahane program için Ömür Hanım'a bir kez daha teşekkür ediyoruz ve programımız kaldığı yerden devam ediyor.